Bir izleyicimiz hatta bekliyor. Alo. Alo, hayırlı günler efendim. Hoş geldiniz Erzurum'dan.
Hayırlı günler bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz, şükürler olsun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Selamünaleyküm hocam. Ben size şey soracağım sorum.
Aleykümselam.
Aleykümselam, buyurun.
Buyurun.
İlk sorum hocam, iki bayram arası düğün olmaz diyorlar. Acaba ne kadar doğru?
Valla şimdi salonlar pahalı. Cumartesi pazarın dışında her gün düğün var. <laughs> Şimdi iki bayramı falan kalmadı şimdi. Pazartesi de düğün var, salı da düğün var, çarşamba da düğün var, değil mi? İki bayram arası diye bir şey yok. İki bayram arasında yaklaşık 70 gün var. Yazık değil mi? 70 gün bekleteceksin. O eskiden tarlada, bağda, bahçede iş güç olduğu için bayram da geçsin ondan sonra hazırlanırız.
Oldu hocam.
Öyleydi. Şimdi her gün mümkün düğün.
Evet, başka sorunuz var mıydı?
Hayır. İkinci sorum da hocam. Ben eşimden 21 yıl ayrıyım. Ondan sonra bir çocuğum var.
21 yıldır ayrısın.
Evet, çocuğum hiç gelip sormadı. Ben düğün yapacağım. Nişanladım dediler, niye babasına danışmadınız? Yok şey yapmadınız. Ama bu hiç 21 senedir. İlkokul okudu gelmedi. Ortaokul okudu gelmedi. Liseyi bitirdi gelmedi. Hukuk fakültesi okudu, bitirdi.
Evet.
Avukat oldu. Ondan sonradan iş yeri açtım. Büro açtım. Bir gelip hayırlı olsun demedi. Bu adam çağrılanır mı, çağrılanmaz mı? Bu adam ne arıyor hocam?
Çağrılmaz. Çağrılmaz, çağrılmaz. Ne işi var adamın orada?
Evet hocam. Bir bana diyorlar günah yapıyorsun. Bak bir.
Aynı günah, günah yükü çeken sensin. Kahrı çeken sensin.
Evet hocam.
Emek veren sensin.
Evet.
Günahkar da sensin, öyle mi? O adam <laughs>
Evet. Bunu ben çekiyormuşum. Ben niye dedim?
hırsızın suçu yok mu demiş Nasrettin Hoca. Bu adamın suçu yok, senin oldu.
Niye gün almamışsın diye hocam bana bir...
Hayır. O çocuğunu terk etmiş, ailesini terk etmiş, gelip af dileyecek, yalvaracak. Kendisi ondan sonra haber verirsin. Öyle adama haber verilmez. Size eziyet etmiş.
Hocam bir sorum daha var, kusura bakmayın onu da diyeyim. Altınlarımı aldı. Hiçbir şey vermedi. Evinden üstelik de 5 yaşındaki çocuğu attı. Bu adam ne olur?
Allah ıslah etsin, ne yapalım? Canavar olmuş. Canavar.
Canavar yanında iyi. Hocam bu canavardan da kötü.
Doğru söylüyorsun. Doğru sen.
Allah ıslah etsin diyelim.
Allah yardımcın olsun.
Daha da fazla üzmesin.
Hiç kafana takma. Sen hayatını zorluklarla yaşamışsın zaten. Bundan sonra kız mıydı avukat olan?
Kız hocam.
He, sana iyi baksın. Bak böyle bir annen var. Ona iyi bak. Allah'a emanet ol.
Peki. Peki, hayırlı günler.
Allah ondan razı olsun hocam.
Güzel bak,
Maşallah.
Allah onun ayağında taşa değmesin.
Allah hayırlı evlat vermiş. Amin, amin, amin. Tebrik edersen de güzel evlat yetiştirmiş.
Oldu hocam. Siz de dua olun, düğününe de dua edin hocam.
Erzu.
İnşallah Rabbim düğününü, düğün bayram gibi düğün etsin inşallah.
İnşallah. Amin.
Güzel bir evlilik nasip etsin.
Amin hocam. Duanızı esirgemeyin çocuğum.
Amin. Dua ediyoruz.
Amin, amin. Hayırlı günler diliyoruz. Erzurum'a da selamlar, sevgiler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.